Göbekli Tepe'den başlayarak günümüze kadar gelen ay ve güneş dini var. Ve bu din işte az önce de bahsetmiştim, kendine ait kuralları var. Şu anda dünyada konuşulan konular ne? Bir, mülkiyetsizlik. İki, yapay et. Değil mi? Bunlar çok konuşulan konu. Üç, L G B T. Üç tane konu, ana konu. Şimdi sizi de dinliyorum, başka arkadaşları da dinliyorum.
İşte şimdi ilginç, çok ilginç yerlere geliyoruz. Bunu bir altını çizeyim.
Evet, çok ilginç bir yere geliyoruz.
Büyük resete geliyoruz.
Evet.
Bu sembolizm üzerinden büyük resetin önümüze koyduğu kavramlar neydi? Mülkiyetsizlik.
Evet.
Ondan sonra yapay et. Çünkü boğayı yiyemezsiniz. Boğa kutsal bir hayvan.
Hikaye ne? Şimdi normalde, evet, evet.
Bir de kadın da yok. Tabii L G B T devreye giriyor.
Hikaye ne? Hikayenin arka tarafında ne var? Şimdi normalde e, birçok insanı dinliyorum ister istemez. Herkes bir şekilde işte kapitalizmin sonu geldi. İşte efendim bu adamlar artık bir paradigma değişimine gidiyorlar falan. Bakın bu dünyada ilk defa söyleniyor sizin programınızda. Tabii benim önce YouTube programımda söylenmişti. Bunların tamamı güneş teorisiyle alakalı. Dinsel bir neden. Bunlar ne?
Yani yeni dünya düzeni aslında bir ayinin icrası.
Evet.
Yani büyük reset denilen şey dünya çapında bir şey icrası, bir ayin, bir güneş tapınımı aslında.
Evet. Tabii bunun karşısında başka bir grup var. Yani bunların savaşını izliyoruz biz şu anda. Gruplardan bir tanesi mülkiyetsizliği getirmek istiyor. Buna güneşçiler. Şu an astroloji, numeroloji, efendime söyleyeyim frekans, aklınıza gelebilecek şekilde sosyal medyadan bir şey pompalanıyor. Bakın bir şey pompalanıyor. Bu pompalanan şeyi biz ya şöyle kabul edeceğiz ya işte insanın bu ilerlemesi içerisinde bir noktada bu şeyler ortaya çıktı doğal sürecinde ya da bir arkada kontrol mekanizması var. Benim inancım bu bir kontrol mekanizması tarafından ortaya kondu. Çünkü iki bin otuz sonrası süreçte ortaya çıkılacak olan o yeni dünyada dinsizleştirme projesinde insanların zihinleri şu anda bulanıklaştırılıyor.
Evet.
Ve her şeyi sorgulamaya açılıyor. Ve benim e, açıkçası görüşüm şu, önümüzdeki birkaç yıl içerisinde kesinlikle bir üçüncü Dünya Savaşı yaşanacak. Bu kaçınılmaz son. Tabii bunu güneşçiler kazanırsa, onu söyleyeyim, altını çizerek. iki bin otuz sonrası süreçte ki dünyada biz yokuz. Biz yokuz. Yani biz derken siz, bu, bu şu anda bu stüdyodakiler yok. Kim var? Benim oğlum var.
Çünkü amaç şu, burada şu. Onlar kendi nesillerini yaratmak istiyorlar. Ve full itaat.
Belli bir yaşın üstünü hadi git, hadi bir ilaç milaç, aşı maşı falan.
Kesinlikle. Full itaat. Bir gün gelecek, ilk öğretimlerde, orta öğretimlerde şu gösterilecek. Benim görüntüm yakalanmış olacak. Videolardan bir yerden bir şekilde görüntüm yakalanmış olacak. Yere çöp atarken, kırmızı ışıkta geçerken, bir şey yaparken. Ve dünyada o seller, yangınlar, o felaketler gösterilecek çocuklarımıza. Ve diyecekler ki bunları sizin atalarınız yaptı. Anneniz, babanız yaptı deyip görüntülerimiz gösterilecek. Ve bizden nefret eden bir nesil yaratılacak.